Merhaba arkadaşlar, Outlast'ten üçüncü bölümüne hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Ee, ve biliyorsunuz ki şu... Oo, tamam. Bir kasma oluyor ilk başta. Anlamadım. Ve buraya girmemiz gerekiyordu artık. Burada normal biri var diyordum. Ama şunları görünce olmadığına kanaat getirdim. Şimdi burada bir düğmemiz var. Ve ben bu kapıdan Bismillah diyerek giriyorum. Pil. Kimse gelmiyor. Dolaplar var. Saklana... Saklanmayalım. Bu ne? Pompa çalıştıralım. Biri geliyor. Kesin biri geliyor. Biri geliyor. Oha! Çatır şey şey geliyor adam. Burada durma. Yürüyor şu an suda. Abi önümde olmasın. Aha önümde. Bakın önümde. Gidiyor şu an. Ses kasıyorum. Okey gidiyor. Kaybol lan. Şimdi ben kapıyı açsam. Yer yarıldı içine girdi sanki. Sen benim burada olduğumu biliyor musun da? Belki fare bastı düğmeye. Bismillah. Ananın! Abi kaç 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 kaç. Bilmiyorum nereye kaçıyorum. Gir gir gözünü seveyim. Ah. Yoktu. Geliyor mu şu an? Ah. Bir yürüme sesi duymuyorum. Abi. Ben nereye geldim? Kesin gelecek. Kapat kapat.
Geliyor. Bir tık etti. Bu ekran sarsılıyor ya o yürürken. Ayı oğlu ayı. Bekliyorum. Gelmiyor herhalde. Tamam. Güzel. Geliyormuş. <laughs> Salak herif. Yarım saat seni bekledim. Tam ben çıktığımda geldi ya. Ama iyi cuklamıştım ha. Ay. Gene yan kapağımı açıyorsun ya. Oğlum ikisine de bak. Mal herif. Başka bir hayalet sadece. Aynen. Pilimizi değiştirelim mi? Değiştirelim. Çünkü işimize yarayacak. Kapatalım. Çıkalım. Gitmiş. Bazen odaklanıyorum ve... Hayır hayır, öyle müzikler çalma. Suda. Şu solda. Açılmıyor. Burada bir şey var mı? Saklanma yeri herhalde. Tamam. Burada saklanma yeri yok. Suda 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 suda. Gir şuna ya. Buraya geliyor olabilir. Bunun belli bir rotası vardır büyük ihtimalle. Hep aynı yerleri dolaşacak. Şu an gelmedi ama. Ben var ya çıktığım anda gelecek ya. Çıkayım mı? Çıkayım.
Ben şimdi nelere bastım? İleride bir şeye bastım. Solda bir şeye bastım. Abi nerede ki ya? Burada, burada, burada. Şurada. Görüldük. Lan git. Orada. Orada şu an. Pili bir değiştir. Yoksa kör olacağız. Ne lan? Şu yukarıda mı? Hadi oğlum. Koşuyor şu an. Yo. Tamam, yürüyor. Böyle bir durumda olmak istemezdim. <laughs> Tamam. Burada mı? Bunun gözü mözü parlıyor zaten. Gitti. Gelme gelme. Geldi vallahi. Bu taraftan gelme. <gasps> Görmez. Ben onu görmüyorsam o da beni görmez. Şu an görmüyorum. Abi köşe kapmaca mı oynuyoruz ya?
Hoşça kal. İyi bak kendine. <laughs> Kaçtım kaçtım kaçtım. Abi koş koş, gözünü seveyim. Ah. Kolaydı. Okey. Şimdi görev. Ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne dön. Gene mi döneceğiz? Gene mi? Şu kapıyı bir kapatamıyoruz. Buralarda başka bir şey unuttuk mu diye bakıyorum. Şuna bir tıklayalım. Bu ne lan? Doktor. Ha bu üzgünüm.
I'm sorry, my son.
Ha bu bu adam. Tamam.
I didn't want to have to do this to you.
Henüz değil. Tanık olman gereken daha çok şey var.
But you can't leave.
Elime dokunma lan.
Not yet. There is so much yet for you to witness.
Tanık olmamız gereken çok şey olmasın ya.
Will you see it?
Tipini senin. Görüyor musun, yapabilecek misin?
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Kafirlere ala aşağıla aşağıla.
The only way out of this place is the truth.
Oha!
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Nasıl lan? Tek yolu, buradan çıkmanın tek yolu hakikati bilmektir. Bilmeyeyim ya. Ben bilmeyeyim. Ben bilmeden çıkayım ya. Aslında oyun şöyle de oynayabilirim. Ama gördüğünüz gibi çok karanlık. Ne yazık ki. Tabii karanlıkta oyun oynamak daha şey olur. Neredeyiz? Bizi nereye getirdin? Amık doktoru. Ah. Haç işareti. İmanlılar ha, helal olsun adamlar. İyi, kameramız bizde. Rest in peace. Dur, bir şey yazıyor. Saklanmak için. Aa, notların sadece kameran ile. Okey. Not. Pederin. Şu rahip Peder Martin beni buraya getirip bir şey gösterdi. Bana satmaya çalıştığın, onu delirten şeyin tanıklarını yapacaklarımı düşünüyor. Burada ters giden şeyin sorumlusu Doktor Wernicke bilmem ne, fakat on yıldan uzun süre önce ölmüş, huzur içinde yat diyor duvardaki kanlı yazı. A Nan. Oho. Çok fazla ses beni takip ediyorlar.
Bakma bana, bakma bana. Sa Oo! İnlerine düştük ha. A! Ne oluyor lan? Tamam. Tamam. Tamam, kayıtta. Kayıt, kendine gel. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Dayı. Bu bizim çıktığımız oda. Rest in peace neydi? Oh, açılmadı. Bu. Anna. Oğlum size ne yapmışlar lan? Abi yazık size. Kayıt alalım. Ne söyledi? Öyle dedi fakat kedi, kedi kaçınca. Hmm. Ha, bizi incitmeyecek misin? Gene de gene de sen gel. Adam akıllı. Kimdir o? Selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Size de aleykümselam. Bunu öldürmek isterdim. Ben de. Hayır hayır. Vaiz bunu yapmadı. Hayalet görmüş gibisin. Burada değil. Ona kaçması için süre mi veriyorsun? Bu da bir fikir. Onu öldüreceğimiz zaman yavaş yavaş. Hayır lan, öyle bir şey yok. Ne sabır. Bura ne? Şimdi burada bir odamız. İçeride kimse yok gibi. İyi, tamam. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bura. Oy. Bunlar bize zarar vereceklerini düşünmüyorum.